Bak şu ağzın güzelliğine bak ya.
Ona kadar sayabilir.
Arapça mı?
Ben sayarım.
Ben de Almanca sayarım. Sieben, acht, neun, zehn. Zehn on demek. Ne düşünüyorsun film hakkında?
Ben çok ara sıcağım, finali bekliyorum.
Bağır lan biraz, duyulmuyor.
Ben çok ara sıcağım, finali bekliyorum abi.
<laughs> Allah razı olsun, bayağı bağırdın. Evet, herkese selamlar, günaydın. Kalkalı üç dört dakika falan oldu. Zaten yüzüm gözüm şiş. Bebem, günaydın canım. Sen mama mı istiyorsun? Cevap ver mama istiyorsan. Tamam. Oğlum ayıp değil mi? Süngeri atmışsın yere. Ee, mama nerede? Ee, ev bitti. Oğlum. <laughs> Allah. Ben be ben be ben. Allah'ım. Sana kurban olurum ben be. Şşt, yok öyle. Sabah sabah ne bu enerji ya? Bak şu ağzın güzelliğine bak ya. İstiyor musun mama? Neyse, konumuza gelelim. Yeni asgari ücret daha dün belli oldu. Bu videoyu çektiğim tarihten bahsediyorum. dört bin iki yüz elli T L. Başlıkta yazıyor zaten ama bugünün konusu asgari ücretle bir gün geçirmek. Tabi dört bin iki yüz elli lira harcamayacağım bir günde. Ayı otuz gün olarak baz alıp bir güne ne kadar düşüyorsa o kadar para harcayacağım. Bu içerik daha önce YouTube'da yapıldı. Halil İbrahim Göker yapıyordu ama o biraz daha farklı yapıyordu. Ben vlog tadında yapacağım. Bir de o direkt otuza böldüğünüzde elinize düşen paraya göre yapıyordu. Ben bir de masrafları düşeceğim. Şöyle yapalım şimdi, evden çıkacağım ben. Hop. Bak mama var diye nasıl rahat durmuyor bak. Tamam lan git. Bana bir daha öyle hareket yapma lan. Yapma lan. Ulan şöyle bir mama tanesi görsün kendini kaybediyor ya. Sanki aç bırakıyor seni be. Şimdi ben hızlıca giyiniyorum. Acilen evden çıkmam lazım. Süper Online'dan gelecekler. Yeni ofisin internetini falan bağlayacaklar. Acil yetişmem lazım. Tüm hesabı zaten oturup yapacağız. Ardından o elimize kalan parayı harcamaya başlayacağız. Evet, şimdi evden çıktım. İş yerine doğru geçiyorum. Normalde asgari ücretle geçinen bir insanın herhangi bir vasıtası olması imkansız. Ben gidiş dönüş otobüs parası şeklinde hesaplayacağım. Benzin paramı hesaba katmayacağım. Normalde gidip otobüse de binebilirdim. Bu şekilde de videoyu yapabilirdim ama korona yüzünden toplu taşımaya binmeyi tercih etmiyorum. O yüzden gidiş geliş dörder lira, yani toplamda sekiz lira hesaptan düşüyorum. Şimdi bir karar değişikliği yapacağım. Normalde sabit böyle bir insanın giderlerini düşecektim. Arta kalan parayla bir şeyler yapmaya çalışacaktım ama pek mümkün olmadığını fark ettim hesap yapınca. dört bin iki yüz elliyi otuza bölünce yaklaşık olarak yüz kırk bir buçuk lira çıkıyor. Şöyle, o da elimde. Şöyle bir buçuk, yüz, yüz yirmi, yüz otuz, burada da yüz kırk T L var.
Şu şekilde bir hesap yaptım bu arada. Bir ev arkadaşınız olduğunu varsayıyorum. İki kişi bir evde yaşadığınızı varsayarak tüm masrafları ikiye bölerek ilerledim. İşte kiraya kelle başı yedi yüz elli lira, elektriğe iki yüz elli, suya elli, internete elli, telefona elli, evin işte tuvalet kağıdı, temizlik malzemeleri vesaire yüz elli dedim. Su, çay elli, Netflix gibi, Spotify gibi platformlara kayıt için elli lira dedim. Kozmetik, parfümdür, deodorantlar vesaire onları da yaklaşık olarak yüz lira dedim. Şampuan falan da var bunun içinde. Ya bunun içinde hiç kıyafet almıyorsunuz kendinize. Sigara içmiyorsunuz, alkol kullanmıyorsunuz, eğlenmek için bir yere gitmiyorsunuz. Sevgiliniz yok, evcil hayvanınız da yok, teknolojik alet almıyorsunuz ve herhangi bir borcunuz da yok geçmişten gelen. Bu şekilde bunları saymadan bile bir ortalama hesap yaptım. Çok komik bir para kalıyordu geriye. Ben de dedim ki asgari ücreti direkt otuza bölerek bir günü nasıl geçirebilirim onu sizlere aktarayım dedim. O yüzden bu şekilde devam edeceğiz. Hadi video devam etsin. Evet, ofise geldim. Sesim yankılı gelebilir. Yeni ofisteyim. Şimdi interneti halledecek kişiler geldiler, çözdüler, modemi bağladılar. Direkt interneti de açtılar. Bugün bir de taşınma işleriyle uğraşacağız. Çünkü interneti bekliyorduk. İnternet geçer geçmez bizim de buraya kaymamız lazım. Bu da yeni topladığım bilgisayarım. Bunu Buse Reis'e verdik. O kullanıyor. Ulan Buse iyisin ha. Evet, şimdi ofisten çıktım, Starbucks'a gidiyorum, bir kahve içeceğim. Ardından kahvaltı vesaire yapacağım. Normal insanların yaptığı gibi, normalde ben kahvaltı etmiyorum. Ama standart bir insanın gün içerisinde yaptığı harcamaları yapmaya çalışacağım. Neyse hadi, yaklaştım zaten, gidelim. Merhaba, kolay gelsin. Ee, ben bir tane Americano alabilir miyim Grande? Mert.
Abi Mete'ydi değil mi senin adın?
Yok, teşekkürler. Bozuk var bayağı cebimde. Şöyle on, şöyle beş yirmi beş. Çok teşekkürler. Oğlum hava ne kadar güzel be. Şöyle göstereyim. on beş lira yirmi beş kuruş verdim. Psst, gel. Biraz önce küçük bir kardeşe para verdim. Normalde çocuk dilencilere ben para vermiyorum çünkü başkaları dilendiriyor diye. Hani buna bir dur demek lazım aslında ama hava soğuk belki açtır diye verdim. Çok vermemeye çalışıyorum aslında dediğim olaydan dolayı. Zor abi, gerçekten zor ya yani. Her anlamıyla yine de halimize şükür.
Nereden aldın kamerayı?
Kamerayı nereden aldım? YouTube biliyor musun sen?
Hı hı.
Ben YouTuber'ım. Videolar çekiyorum.
Anladım.
Sen ne içiyorsun, süt mü?
Hı hı.
Aferin lan sana. <laughs> Adam ya sütünü almış oturuyor. Okula gidiyor musun sen? Suriyeli misin?
Hı hı.
Hmm.
Ondan anlıyorum. Kayseri'de alırlar.
Kayseri. Burada mı doğdun?
Şam'da.
Şam'da.
Şam Suriye.
Biliyorum, başkent değil mi? En büyük şehri.
Hı hı. Şam'da daha çok savaş oluyor biliyorsun.
Biliyorum tabii.
Savaştan kaçtık.
Burada rahat yaşayabiliyor musunuz?
Savaş biterse geri gideceğiz. Sen nerelisin?
Ben burada doğdum büyüdüm. Buralıyım.
Adın Ne?
Mert. Senin adın ne?
Hüseyin.
Hüseyin. Memnun oldum. <laughs> Gel sıkışalım ben.
Ben de memnun.
<laughs> Karnın aç mı senin? Değil mi?
Yedim.
Yedin, tamam. Ama Türkçen çok güzel ha.
Seninki de.
<laughs> Ben zaten Türk'üm oğlum. <laughs> Arapça da biliyorsun sen değil mi?
İnci Arabi.
Kaç yaşındasın?
Dokuz.
dokuz maşallah.
Sitte.
Sitti. Öğrendiğim iyi oldu.
Ona kadar sayabilir.
Arapça mı? Sayamam.
Ben sayarım.
Ben de Almanca sayarım.
Say.
<laughs> Ulan Almancayı unuttum, dur.
واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، عشرة.
<laughs> Aferin. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, set, ocho. dokuz neydi lan? Aa.
Sen kaç yaşındasın?
Ben kaç yaşında gösteriyorum?
On bir yaşında görünsün.
Ben on bir yaşındayım. yirmi yedi.
Vay be.
<laughs> Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Zehn on demek. Selam ver, ben kaçıyorum. <laughs> Adamsın da. Evet, şimdi ofise geldim. Montumu falan değiştirdim. O bayağı sıcak tutuyor. Terletiyor içeride yani. Klima falan bozuk. Onu yaptıracağız da. Biraz üşüyeceğiz bu aralar. Birazdan kahvaltı edeceğim. Para harcayacağım yani. Ama öncesinde bir şey göstermek istiyorum. Şöyle kablo düzenleyici aldım masaların altına takmak için. Her yer kablo çünkü bizde. İçinden şöyle bir not çıktı. Bayağı güldüm bu arada. Şu özellikle aldığınız gümrük vergileri kısmını açıklarken demişler. Ona çok güldüm. Güzel not, teşekkürler. Şimdi dışarıdan kahvaltılık bir şeyler sipariş edeceğim. Fiyatlar uçmuş bu arada, yani normal gevrek dört lira olmuş. Şöyle bir tane tulum peynirli simit tost söyleyelim. Bunun adı gevrek abi, simit değil. Domatesli. Ekle. Abi inanılmaz ya. Ayvalık tostu yirmi beş liradan başlıyor. Kaşarlısı yirmi iki. Çok unlu mamuller yemeyi tercih etmem ama dediğim gibi normal insanların geçirdiği gibi bir gün geçirmeye çalışacağım. Ya benim sevdiğim bir şey vardı burada ya. Heh tamam, şu kanepe tost. Ondan da ekleyelim. Ve şu kadar tutuyor. Verdiğim sipariş gelene kadar da şu gelen kablo düzenleyiciyi takalım, bakalım nasıl duracak. Beğenirsem aşağı linkini bırakacağım. Bu kablo düzenleyicinin de şu gördüğünüz şarjlı tornavidanın da linkini aşağı ekliyorum. Özellikle bundan çok memnunum. İnceleme kanalımda da incelemiştim zaten bunu. Güzel, başarılı. Evet, siparişler geldi. Bir de çay söyleyelim.
Efendim abi?
Abim hayırlı işler.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bir tane büyük çay rica edebilir miyim sizden?
Tabii ki abi.
Tamam, görüşürüz. Abi fiyatlar gerçekten saçmaladı ya. Yani bir tane içinde krem peyniri ve domates olan poğaçaya yedi buçuk lira verdim ya. Hatırlıyorum ilkokuldayken, küçükken herhalde on yaşında falandım o zaman. bir buçuk liraya ayran artı karışık sandviç yiyorduk. Ne hale geldik. Şimdi karışık sandviçler otuz lira oldu. otuz. Bir şey diyeceğim. on altı seksen dört olmuş.
Ekonomi çok iyi, ekonomi çok iyi.
Sabah gözümü açtığımda daha on altı liraydı yani on altı lira on kuruş falandı. Ve ben uyanalı yaklaşık dört saat falan oldu. Abi kralsın. Aç mısın, yer misin? Al yarısını al valla. Emin misin bak? Tamam. Ben teşekkür ederim. Bu sizce zehir midir? Deneyelim.
Oo. <laughs> Acıymış harbiden ha. Şimdi Emre ile birlikte yavaş yavaş taşımaya başladık her şeyi. Bilgisayarları falan diziyoruz. Yani kısaca anlayacağınız biraz amelelik yapıyoruz. Bir amelenin vazgeçilmezi nedir? Çay. Yani haydi. İçemiyoruz galiba. Adem abi öldü herhalde. Oh geldi. Tavşan kanı. Güzel çay ha.
Evet.
Ben beğendiysem kesin kaçaktır bu çay.
Kaçakları iyi bu.
<laughs> Duyuyor musun? Gurme am- kaçak değil diyor olsa anlar. <laughs> Adam da eski esnaf bu arada Emre.
Oğlum yıllarca kaçak çalıştım ben.
Evet, yavaştan karnım acıkmaya başladı. Saat kaç şu an? beş olmuş. Ben daha yeni öğle yemeği yiyeceğim. Şu an izlediğiniz videoyu editlemeye başladı. Inception gibi bir şey oldu bu.
Evet.
Emre de diğer videoyu editliyor. Bir laptop incelemesi yaptım. Ben de şimdi diğer ofise geçeceğim. Bir video çekeceğim. Hatta gidelim. Şöyle göstereyim, taşındığımız için her yer her yerde. Bakar mısınız yerlere falan? Ama diğer taraf oturana kadar stüdyoyu bozmadım. Evet, şimdi yemek söyleyelim. Ben Uzak Doğu mutfağını çok seviyorum. Kung Pao tavuk söyleyeceğim. Şu fiyata bakmayın, inecek birazdan. Evet, fiyat otuz dört T L'ye indi. Çok büyük bir indirim olmasa da on T L on T L'dir. İşte yaklaşık altmış sent falan yapıyor. Hadi bakalım, siparişi verdik. Evet, yemek geldi. A S M R yapayım mı? Şimdi bu lüks bir yemek değil. Evet, Uzak Doğu mutfağına ait olabilir ama fiyatı normal. otuz dört lira artık bir öğle yemeği için çok çok normal bir fiyat. Yani şöyle söyleyeyim, McDonald's'tan bir tane menü yeseniz bile o paraları ödüyorsunuz artık. Ki tavuk döner dürümün on sekiz on dokuz lira olduğu bir zamandan bahsediyorum. Bu arada bu Antakya dürüm falan değil. Antakya dürüm olunca otuz liralara kadar çıkıyor. Oh yeah. Şöyle göstereyim. Bu yemeğin adı Kung Pao tavuk. İçinde fıstık yağı var, fıstık var. Çeşitli sebzeler var, biber var, soya sosu var. Altında da bildiğiniz pirinç pilavı var. Yani luxury, lüks bir şey değil. Tavuk. Ben bu arada bunu bayağı seviyorum. Bir de bunu tüketmemin sebebi spora gidiyorum. En azından böyle güzel bir protein, güzel bir karbonhidrat alabilmek için. Tabii ızgaraya göre biraz yağlı bu ama olsun. Abi de çok iyi yapıyorlar ya. Şimdi sırf yemeğe içmeye para harcamayayım diye bir aktivite de yapacağım bugün. Diyorum ki sinemaya gideyim bugün. Spider-Man'in son filmi çıktı. Hem merak ediyorum hem de böyle bir farklılık olsun. Gerçekten sadece yeme içmeye para harcamış olacağım böyle bitirirsem videoyu. Şu an saat altı civarı. Akşam on bir seansına falan gideceğiz. Zaten bunu yedikten sonra ben direkt spora kaçacağım. Hmm. Acayip yapıyorlar yani. Neyse ben şunu bitireyim. Kaşığa döndüm bu arada. Çok zor yeniyor çubukla. Birazdan görüşürüz. Evet, yirmi üç on beş seansına bilet aldık. İnternetten almak durumunda kaldık. Çünkü yer kalmayacak. Böyle millet akın akın sinemaya gidiyor şu an. Sinema biletine on dokuz buçuk lira verdim. İsmail'le birlikte gidiyoruz dediğim gibi. Benim payıma düşen on dokuz buçuk T L.
Normalde yirmi dokuz buçuktu ama öğrenci aldım, çakallık yaptım. Yani normalde tam alıyorum, onu söyleyeyim. Öğrencilik şeyini kullanmıyorum. Öğrenci kartım hala yanımda, üniversiteden kalma. Onu gösterdiğimde zaten kimse irdelemiyor. Bugün bütçemiz düşük diye o şekilde yapmak durumunda kaldım. Helal edin. Gerçi siz niye helal ediyorsunuz? Cinemax'ım helal etsin. İsa Başkanım, hazır mısın sinemaya? <laughs> Yap hareketini.
Yes. Yes.
<laughs> Beklentin ne filmden?
Spider-Man.
Çok hype yaptılar abi. Herkes böyle öve öve bitiremiyor.
Evet.
Şu an I M D B'de dokuz nokta iki puanı on üzerinden.
Fal Ben sadece görsel efektlerinin iyi olmasını diliyorum. O kadar. Marvel'dan bir beklentimi karşılasın. Yeter bana. Çünkü üçte çok çok yapaydı.
Evet. Ben bu arada İsmail'in o söylediği kısımlarla hiç ilgilenmiyorum. Benim için Spider-Man Tobey Maguire'dır. Onun dışındakiler cırttır. Yani Tom Holland, Andrew Garfield falan okey, onlar da güzel ama abi Spider-Man deyince akla Tobey gelmeli bence. Bakalım filmi izleyip göreceğiz. Herkes en iyi Spider-Man filmi falan demeye başladı ama büyük ihtimal benim için öyle olmayacak. Bakalım göreceğiz. Hadi sinemaya gidelim. Şimdi sinemaya gitmeden bir alışveriş yaptık. Sırt çantasıyla kaçak sokacağız abi. Bir popcorn, bir kola elli lira mı ne oldu herhalde. Yani iki kişilik popcorn ve iki küçük koladan bahsediyorum. elli altmış lira para yazıyorlar. Öyle bir bütçemiz yok. Ve zaten hemen bitiyor. İki tane cips aldık İsmail'le. İki tane iced tea aldık. Birer tane ucuzundan soğuk kahve. İki tane de şey aldık, çikolata aldık. Toplamda kırk sekiz lira yaptı. Ayrı ayrı böldüğümüzü varsayıyorum. yirmi dört liraya daha düşüyoruz. İso bu arada iki dakika sonra seans başlıyor. Hadi biz gidiyoruz filme. İso, ne düşünüyorsun film hakkında?
Ben çok ara sıcağım, finali bekliyorum.
Bağır lan biraz, duyulmuyor. <laughs>
Ben çok ara sıcağım, finali bekliyorum abi.
Allah razı olsun, bayağı bağırdın. Finalde tam anlamıyla konuşacağım ama yani pek benlik değil. Abi ya
Sen önden bir spoiler da yemişsin, o sıkıntı.
şu an hala haberi yok <laughs> olacaklardan. Ben biliyorum ama.
Yok. Ben bilmem.
<laughs> Konuşmayayım ben.
Tamam. Spoiler yemeyi hiç sevmem.
Bakalım çıkışta yorumlayacağız. <laughs> Saat iki oldu bu arada. Film çok uzun sürüyor. Yani arayla molalarla birlikte, reklamlarla birlikte yaklaşık üç saat sürüyor. Yani çok geçe kalmayın bence gidecekseniz. Gerçekten yoruyor bir yerden sonra. Filmi nasıl buldun?
Filmin ilk yarısı mükemmel. O ütopyası, yarattığı dünya falan çok iyi. Ama ikinci yarısı bence olmamış. Ama ilk yarısı çok iyi.
Yani evet, tam Marvel filmi olmuş. O ilk çıkan Spider-Man'le işte Tobey Maguire'ın Spider-Man olduğu filmlerle kıyaslarsanız üzülürsünüz. Çoğu kişi en iyi Spider-Man filmi falan dedi ama bence değil, olamaz yani.
Bence de.
Yani ön yargımda haksız değilmişim ama şöyle söyleyeyim, güzel film. Gitmenizi öneririm. Eğlenirsiniz ve çok şaşıracağınız şeyler oluyor içinde. Ve bir de altyazılar en sona gelene kadar tüm altyazıları izleyin. Birkaç tane de fragman koymuşlar her zamanki gibi. Bizim için Spider-Man
Halen daha en iyisi iki.
benim için de iki bu arada. Yani gerçek Spider-Man'den bahsediyorum.
Aynen.
Benim için o gerçek Spider-Man. Bu benim ince çizgim, kırmızı çizgim. Kimse ellemesin. Kimse de yorum yapmasın bunun hakkında. Şimdi biz motorlara biniyoruz. Evlere dağılıyoruz. Bayağı yorulduk. Görüşürüz.
Evet, şimdi İsmail'le ofise geldik. Sinemadan geçerken çorbacıya uğradık. Karnımız acıktı biraz. Birer tane çorba içtik. Ben mercimek içtim.
Ben ezogelin içtim.
Ne kadar verdik?
on beş.
Cuk oturdu sanıyorum hesaba. Şurada bir parametre olacak. Oradan takip edebilirsiniz. Çorbacıda olan kısmı çekemedim çünkü unutmuşum bataryaya bakmayı. Pili bitti. Helal edin. Şunu öğrendik ki asgari ücretle geçinmek neredeyse imkansız. Bugün lüks bir şey yapmadım. Sinemaya gitmek bir lüks değil bu arada. Olmamalı. Yani tüm öğünlerimi dışarıda yedim. Çay kahve içtim. Bir de sinemaya gittim. Giderken abur cubur aldım. Asgari ücretin otuzda biriyle, yani günlük paya düşen parayla doğru düzgün hiçbir şey yapamadım. Umarım ekonomimiz bir an önce toparlar. Ben gerçekten üzülüyorum. Alım gücü yerlerde. Hep birlikte göreceğiz neler olacak. Sonumuz hayır olsun.
Videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz.
Evet. Evet, evet.
Bye bye. Bye bye.
<laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.